Arkadaşlar ben gideyim şu odadan da ses gelmesin size. Heh. Ve biz maça başlamıştık bu arada. Yani ben videodaydım sandım ama videoda değilmişim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Kayıtı başlattım sandım ama başlatmamışım. Böyle bir şanssızlık geldi başıma ve on birinci dakika Allah'tan fark edebildim arkadaşlar. Şimdi Wellington, Luuk de Jong, Luuk de Jong yeni transfer. Güzel vurdu diyebilir miyiz? Bilmiyorum pek. Ve yirmi beşinci dakika oldu bile çabucak. Ve De Ligt şimdi yetişebilecek mi? Yetişemedi. Şutu çekti. Korner. Ghezzal mıydı o şutu çeken? Göremedim neyse. Hadi bismillah. Pjanic'in ortası. Bismillah. Teixeira vurdu, gol. Juventus atıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi maçında. İşte bu kadar. Şimdi Batshuayi, Ghezzal, Raşit Ghezzal. Ghezzal mükemmel gol. Raşit Ghezzal. Harika gol atıyoruz. Raşit Ghezzal. iki sıfır. kırk birinci dakika. iki sıfır. Şimdi Batshuayi. Batshuayi. Aşırtma bir şut ve gol. üç sıfır. Goller yağmur gibi geliyor. kırk beşinci dakika. üç sıfır. Şimdi Batshuayi. Batshuayi geliyor. Vuruyor Batshuayi. Luuk de Jong. dört sıfır. Yağmur gibi yağdı goller adeta. Yağmur gibi. Ve ilk yarı dört sıfır sona eriyor. Şimdi Goat, Goat oyunu almamız yok mu arkadaşlar? Bir Goat oyunu alalım. Batshuayi çıkarmasaydım neyse. Kenan da Goat oyuna dahil oldu. Şimdi başladı. Kenan. Teixeira. Teixeira. Şeylini. Orada video gelmediği için özür dilerim. Şimdi Pjanic. Haydi bismillah. Luuk de Jong. beş sıfır. beş sıfır. Oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerini doldurmadı mı? Bu arada transfer önerilerinizi transfer sezonu açılınca size söyleyeceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Raşit Ghezzal. Ghezzal da sanırım. Göremedim. Ghezzal üst direk. O gol olsa çok güzel olurdu be. Hat-trick Luuk de Jong. Hat-trick yapıyor.
Toplam kaç kaç arkadaşlar? altı sıfır toplam. Şimdi Aaron Ramsey bir aralar istiyordu Beşiktaş'ta. Yakından ilgileniyordu gerçek hayatta. Teixeira, Kenan Karaman gönderdi. Raşit Ghezzal mükemmel bir gol daha. Raşit Ghezzal. İzleyelim arkadaşlar. Uf var ya. yedi sıfır. yedi sıfır Juventus. <laughs> Yeniyoruz şu an. Şimdi şut. Kenan mıydı o ya? Şutundan anladım Kenan olduğunu. Çok güzel. Şükür. Ve maç sona erdi. Böyle bir istatistiklerimize bakalım. Luuk de Jong üç gol, Teixeira bir gol, Ghezzal iki gol. Asistlere bakalım. Asistler. Kenan bir asist, Miralem Pjanic iki asist. Çok güzel. Haydi bismillah. Böyle atladık arkadaşlar. Alanyaspor maçı şimdi simüle edelim mi arkadaşlar sizce bunu? Bence edelim. Ve kırmızı kart dediği için Ghezzal bir şey yapamıyoruz maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ghezzal gördüğünüz gibi. Onun yerine mecbur Kenan, Kenan o tarafta oynayabiliyor muydu ya? Onun yerine Larin'i oynatalım mı o tarafta? Yok, N'Koudou'yu mu? N'Koudou da oynamıyor. Kenan'ı oynatalım. Mecbur. Haydi çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. sıfır sıfır berabere kalıyoruz ya Alanya. Yani pek beğenemedim arkadaşlar. Neyse. Oo, sonraki bölüme gelin. Ama Teixeira, of, Vidal'ı iyileştiririz de. Teixeira yok. Teixeira yerine Larin'i oynatırız ve bir Galatasaray derbisi arkadaşlar sonraki bölüm. Bakın, bir Galatasaray derbisi. Ve sonraki bölüme gelin arkadaşlar, Galatasaray derbisi var. Görüşürüz.